Bir doğum istersiniz? Sezeryan mı, normal mı?
Normal bir doğum istiyorum.
Sakin, sakin.
Türkiye ne zaman fabrika ayarlarına geri dönecek acaba? Çok merak ediyorum. Canım ülkemde bir gün absürt bir şey çıkmasın ya. Bak bir gün gündemde tuhaf şey ya olmasın, yaşanmasın. İnanılmaz bir şey ya. Bugün ne mi oldu dersiniz? TikTok'ta dokuz aydır hamile olduğunu ve dün de bir bebek dünyaya getirdiğini iddia eden Mükremin Gezgin hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. <laughs> Sosyal medyanın gün geçtikçe daha da bok çukurunda olduğunun kanıtlarından birisi daha. Daha önceleri aylık yüz bin T L kazandığını söyleyen Mükremin adındaki bu şahıs dün yaptığı hareket sonrasında sonunda yargılanacak. Arkadaşlar düşünsenize, sadece bebek doğuracağım deyip TikTok'a içerik üretiyor ve bu içeriklerle birlikte yüz bin T L para kazanıyor. Yaptığı hiçbir şey yok. Komikliğe bakar mısınız? Ne kadar gerçekçi değil mi? Transım ben, erkeğim, trans bireyim, hamileyim, çocuk doğuracağım. Bak ya, bak sen şu işe. Nasıl oluyor ya o? Öyle bir teknoloji var mıymış ya? Neyse, nihayet bu şahıs dün yaptığı hareket sonrasında sonunda yargılanacak. Sosyal medyada Mükremin'i çok az da olsa bir kesim savunuyor gördüğüm kadarıyla. Genellikle de şu yorumlar yapılıyor. Ay mizah canım, ne olacak canım, abartmayın ya. Her şeyin mizahı olamaz dostum. Bu bana göre tabii ki. Hadi bak yine ne var ya mizah diyenlere, hadi ulan böyle bir rezaletin de mizahı olsun bak. Hadi ona da tamam diyorum. Her şeyi geçtim. Bir bebeği buna alet ediyorsunuz. Hastane olarak ve bu Mükremin denilen TikTokçu trans birey şahıs olarak birinin bebeğini alıyorsunuz. İzinli mi aldınız, izinsiz mi aldınız? Bunu tabii ki bilemiyoruz. Yani çocuğu kullanıyorsunuz. Niye? İçerik üreticiliği adı altında. YouTube'un mesela bununla ilgili kopya yasası var. YouTube'da yapamazsın bunu. Fakat TikTok'ta ne yazık ki işte bu yüzden kapatılsın diyoruz ya. TikTok'un denetimleri gerçekten YouTube'un yanında solda sıfır arkadaşlar. O yüzden bunlar elini kolunu sallayarak, sadece bu değil yani diğerleri de böyle acayip saçmalıyorlar abi. Acayip derecede saçmalıyorlar. Yani saçmalığın bir sonu yok. Her gün daha ne kadar saçmalayabilirler diye düşünüyorum ama saçmalığın bir sonunun geleceğini de düşünmüyorum. Yani en azından o çocuğu öyle istismar ettikleri için, kullandıkları için resmen bir işlem yapılacaksa da en azından buradan yapılması lazım. Bu ne ya böyle el alemin çocuğunu al, video çek, hastaneyi de bununla meşgul et. O da ayrı bir dünya. Milyon milyon abone kas bir kurgu üzerinden. Bu insanların bu kadar abonesinin olması o kadar saçma ki, bak o kadar saçma ki. Ülkenin nereye doğru gittiğini çok iyi görebiliyoruz bu sayede. Hastanelerde doktor bulamıyoruz, randevu alamıyoruz. Adam gidiyor kurgu videosunda bir de bebek bulup video çekiyor. Vatandaş daha doktor bulamıyor ya, şaka gibi. Hastanenin görevi TikTok içeriği üretene yardım etmek mi abi? Bu konunun buralara kadar gelmesi ayrı bir ironi. Bakın trans bir birey çocuk isteyebilir. Buna bir şey demiyorum. Alsın kardeşim. Bir sürü annesiz babasız çocuk var. Gitsin çocuk sahiplensin, evlat edinsin, onu yetiştirsin, analık babalık etsin ona. Ben o trans bireyin karşısında saygı duruşuna geçerim. Ama sen bunu sosyal medyaya alet edersen, bu şekilde kullanırsan bu artık saçmalığın daniskasının daniskası olur. Beni kimsenin tercihi ilgilendirmiyor. Dini, dili, ırkı, cinsel yönelimi bana ne abi? Kim ne yapıyorsa yapsın. O beni ilgilendirmiyor. Ama her şeyin de bir noktası var, bir durağı var yani. Bu kadar saçmalık olamaz. Bu ülkede bir erkeğin çocuk doğurabileceğine inanan bir nokta üç <laughs> milyon da takipçisi var. bir nokta üç milyon insan olduğu sürece bizden zaten hiçbir cacık olmaz da normal bir insan bunun videolarına bakar, ne saçmalıyor ya bu der, çıkar gider abi, bir daha da izlemez yani.
Ama bizim millet hem aşırı meraklı hem de bu bir nokta üç milyon kişinin, bakın ben emin olun gülmekten konuşamıyorum bile. Yarısı falan çok net, bak şunu söylüyorlardır, çok net söylüyorum. Acaba gerçekten hamile mi ya? Doğuracak mı? Ne zaman doğuracak? Çok merak ediyorum. Ay şöyle böyle kafalarına girmişlerdir. Bak bir nokta üçün yarısı en az diyorum. Deli abi deli. Bu bir delilik yani. Daha öyle bir teknoloji gelmedi dostlarım. Neyse, yorum sizin. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz. Bay bay.